Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Efecan Yalçınkaya. Şimdi Tourneo Custom'un içindeyiz. Ford Custom.
Custom.
Ben Custom deyince Evrim bana kızıyor ama ben de ısrarla Custom diyeceğim. Arkadaşlar biz bu tarz videolar çekiyoruz. Eğer kanalıma abone olursanız böyle videolardan haberdar olursunuz. Eğer yanlış ve eksik bir şey söylersem bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi Custom'un içindeyiz. Hadi tamam, Custom diyeyim senin için.
Aynen.
Custom'un içindeyiz. Arkadaşlar Euro 6 motor var. 2000 motor silindir hacmi, 185 beygir, 415 torka sahip. Resmen fişek.
Çok güçlü bir araba ya.
Çok iyi. Yakıtları da bu motor ve bu hacme göre bence gayet iyi. Tabi bu değerlerin üzerine çıkacaktır. Burada da teknik özellikler var. Arkadaşlar biz böyle teknikle ilgilenmiyoruz. Biz sokak dili arabaları böyle bu şekilde tanıtıyoruz. Şimdi Ford Custom'ın içindeyiz. Öncelikle şu ayarlı şeyi göstermek istiyorum size. Kol dayamayı. Gayet güzel. Ben çok beğendim. Aydınlatma yapalım hemen.
Tamam.
Evet. Aha.
Açamadım. Tamam.
Şimdi arkadaşlar direksiyon bir harika. Burada gördüğünüz gibi Focus'takiyle aynı ya.
Focus'takiyle aynı ama. Direkt aynen.
Hatta birebir aynı.
Puma aynı. Kuga aynı. Hepsi aynı yani.
Aynen. O yüzden anlatmaya gerek yok. Yarı hayalet göstergemizi çok beğendim. Sadece ibreler analog diyebiliriz. Gerisi dijital. Harika. Şurada küçük bir yol bilgisayarımız var. Buradan verileri kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar kapı cepleri harika. Her yerinde 3 bölmeli. Bakın bir burada, bir burada, bir de altta da şeyler var.
Işık da var sanki burada. Aynen.
Cepler var. Aynı zamanda burada bizi karşılayan solda güzel bir ışık var. Kapıyı kapatıyorum. Burada cam açma kontrolleriniz, ayna kontrolleri bir harika. Burada hemen böyle kocaman 1,5 litrelik su girecek şekilde büyük bir cep var. Mazgal var. Nikelaj detaylar zaten anlatmıyorum. Arabayla çok güzel bir bütün sağlamış. Şimdi burada hemen şu tuşa bastığımız zaman burada bizi bir şey karşılıyor. Ne bu? Burada bir USB'miz var.
12 volt.
Artı 12 volt çakmaklık çıkışımız var. Artı olarak da bu alanı güzel şekilde kullanabileceğiniz bir yer var. Bunu hemen böyle kapatıyoruz. Yanına geçiyoruz. İki taraftan bastığımız zaman açılıyor.
Evrak gözü.
Arkadaşlar buraya evrak, işte bu arabayı genelde toptancılar falan filan kullandığı için evrak, dosya bir şeyler koyabilirsiniz buraya. Gayet güzel bir saklama alanı var.
Hemen kokpite geldiğimiz zaman şurada park sensörünü iptal eden, şurada bagajı açan, şunu anlamadım. Bu bir teker işareti var. Patinaj matinaj.
Bu herhalde şey bu. Sürüş modları falandır.
He, sürüş modları falan olabilir.
Olabilir.
Hemen burada böyle büyük bir teybimiz var.
Açılmıyor.
O da fokuslu aynı.
Teyip aynı aynen.
Aynen. Voltajda bir sıkıntı olduğu için açılmıyor arkadaşlar. Burada hemen gördüğünüz gibi dijital denebilir mi buna?
Tek yönlü. Dijital zaten bu dijital. Ama tek yönlü.
Dijital değil mi? Burada mı gösterir? Nerede gösterir?
Bu da dijital işte. Ama bilmiyorum nerede gösterdiğini.
Ha.
Ekrana çıkabilir belki.
Aynen, belki ekranda çıkabilir. Dijital tek bölmeli gayet güzel bir klima. Şimdi burada ön cam rezistansı kuryede de vardı, geçen anlatmıştık.
Ön cam rezistans bizim arabada da var.
Aynı zamanda burada iki taraflı 3 bölmeli şekilde ön koltuklarda koltuk ısıtmamız mevcut. Acaba bu koltukta da mı var?
Vardır.
Bence yoktur.
İki tane olduğu için vardır bence bunlarda.
Şimdi bu benim.
Tamam. Bunlar da bunun işte. Koltuğu.
Onlar da ikisinin değil mi? Yani bence de ayırmazlar yani herhalde ona tek koltuk diye.
İkisinin aynen.
Arkadaşlar viteste şöyle bir detay var. Şimdi bir kapat aç yapayım. Viteste şöyle bir detay var. Aracı Tripton'a aldığınız zaman vites geçişlerinizi bu şekilde sağlıyorsunuz. Yani kolu ileri geri vurma hareketiyle değil. Normal sürüşlerde de zaten mandaldan D'ye çekiyorsunuz. Ben çok beğendim. Anahtarsız giriş yok. Zaten bu araçlardan böyle bir beklenti olmaz.
Gerek yok aynen.
Şimdi burada 12 volt bir çakmaklık girişimiz var. Çakmaklık girişinin bile etrafını nikelaj yapmışlar. Çok iyi. Hemen onun yanında bir USB. Orada da airbag işaretleri ve dörtlü tuşumuz burada. Şimdi sen bir torpidoyu bize gösterebilir misin Evrim?
Torpidosu büyük ve ışıklı.
Büyük ve ışıklı.
Işık da var. Aynen.
Gayet güzel.
Burada suluk var böyle.
Aynen. Üstte de bir bardaklık var.
Burada da var.
Şimdi bu araçta şöyle bir detay var. 220 volt priz var arkadaşlar burada.
Gözükmüyor ama.
Siz göremiyorsunuz ama bunu buraya koymuşlar. El freninin işçiliği zaten harika. Dikişli artı etrafı nikelaj. Çok güzel. Şimdi şu koltukta şu özelliği göstereceğim. Çıkıyor mu görüntüde?
Gözüküyor.
Böyle açıyorsunuz arkadaşlar.
Altta bir cep var şöyle.
Box burası.
Göz.
Buraya malzemelerinizi koyuyorsunuz. Bu şekilde de kapatıyorsunuz. Hemen onun üstünde bunu indirdiğiniz zaman burada gördüğünüz gibi bardaklıklar mevcut. Bu bir kol dayama değildir. Buraya bardağınızı falan koymaya yarayan bir yerdir burası. Aracın üstünde hemen burada da bir teyip şey. Aslında buraya takograf falan mı takılır? Yok, bu araçlar takograf istemiyor.
Yok yok bu göz direkt ya.
Bu bildiğin göz ama düşme ihtimali var da tutucu altında şey var. Burada da böyle ışıklandırmamız, kararan aynamız var mı?
Yok yok.
Yok. Kararan aynamız yok. Şimdi arkadaşlar kokpit bu şekildeydi. Şimdi Evrim'le bir de bu aracın VIP olan arkasına geçiyoruz. Oo. Biraz açarken sert, kapanırken gayet yumuşak arkadaşlar. Custom'un arkasına şimdi ben böyle geçiyorum. Bu araç zaten VIP olarak, yani normal minibüsler gibi koltuklar sıralı şekilde değil.
VIP geçiyor.
3 burada, 3 orada. Bir de arkada kocaman bir bagajınız var. İsterseniz tadilat çizdirip bu arkalara da koltuk koyabilirsiniz, işletebilirsiniz ki zaten genelde bunu böyle yapıyorlar.
Aynen. Bak burada şey var hatta. Koltuk düzenleri var.
Şimdi aynen koltuk planları var. Onu istediğiniz. Aslında bunlar da konumlandırılır ya. Çıkartılabilir.
Yer değişebiliyor aynen.
Aynen bunu çıkartırsın, bunu çıkartırsın. Kendi kafana göre ayarlarsın. Şimdi arkadaşlar burada hoparlörlerimiz var. Gördüğünüz gibi tizleriniz. Burada iki tane USB çıkışınız var. Bardaklığınız var. Küçük gözleriniz var. Aynı şekilde burada da öyle. USB prizleriniz ve şeyler var. Bardaklıklar. Gayet güzel. Burada havalandırma menfezleriniz var. Önden verilen kontrolle burası sıcak veya soğuk havaya. Ha pardon. Kontrol buradan sağlanıyor arkadaşlar. Şoförle bağlantınız yok. Burada klimanızı aktif edip sıcak soğuk ayarlarını buradan yapıp içeriği ona göre soğutup ısıtabilirsiniz. Camlarda çok güzel perdeler var. Bakın şöyle göstereyim. İndiriyorsunuz, takıyorsunuz. Aynı zamanda camlarda rezidans var. Buhar önleyici. Işığımız gitti değil mi? Çok mu karanlığız?
Yok şu an güzel.
Arkadaşlar başka anlatmam gereken burada
Bunlar koltuklar yatar herhalde.
boxlar var mı? Yok. Bu koltuklar ya zaten yatır.
Yatırılır.
Ama nereden yatırıldığını şu an bilmiyoruz. Bunlar kesin yatıyordur yani. İstediğin gibi yatırıp kaldırıp kafana göre takılabiliyorsun. Burada şeyler yok. Kol dayama yok. Kol dayama mesela burada var. Benim tarafımda yok mesela. Gördüğünüz gibi ayarlı kol dayama var.
Burada var.
Orada var. Uçlarda var arkadaşlar.
Aynen.
Onun dışında araç geniş böyle bakın bayağı şey duruyorum. Kafam çarpmıyor. Yani gayet güzel bu araçta böyle seyahat edebilirsiniz ya. Ben çok beğendim.
Güzel ya.
Hatta alayım bundan Evrim bir tane.
Aile arabası ya.
He? Ama benim buna 400 milyar mı bu?
400 milyar verip alırız aslında. <laughs> Bilmiyorum fiyatını da.
Fiyatına bakmadık arkadaşlar. Bakacağız. Videonun altına yazarım da. Ben daha çok böyle karavan
Bak şu camlar açılıyor bak bu arada.
hemen gösterelim.
Perde indir.
Arkadaşlar perdeyi indirdiğimiz zaman bu camların böyle kelebek olduğunu görüyoruz.
Değişik açılıyor ama.
Değişik, bunun bir sistemi vardır da. Şimdi onunla uğraşıp zaman kaybetmeyelim. Kelebek şekilde açılıyor işte. Ben şey istiyorum, böyle karavana dönüşüm.
Karavan yapılır bu arabadan bence.
Ama tam karavan değil de.
Yatak olsun.
Yatağım olsun ama içi böyle olsun yani, anladın mı?
Ha.
Neyse bunu bir düşüneceğiz.
Olabilir aslında.
Bu kapı da açılıyor Evrim.
Aynen çift sürgü.
Çift sürgü bence gereksiz ama.
Bilmiyorum artık.
Çift sürgü olmamalıydı bence. Ne gerek var?
Bence gerek var. <laughs> Yani 6 kişi var burada üstüne, herkes buraya bekleyecek inmek için.
Niye? He, o da var.
İki tane kapıyı aç, rahat rahat insinler.
Aynen doğru, o da var. Neyse hadi çift sürgü olsun. Bagaja bakayım arkadaşlar. Bagaj gayet geniş. Buraya bir sıra daha koltuk atabilirsiniz ya. Gereksiz bir...
Büyük büyük. Yani bizim Ford'dan büyük bagaj var burada da.
Değil mi?
Ekstra.
Tamam o zaman dışarıdan bir de bagajı görelim.
Tamam.
Şöyle bakın, benim inişimde kafam vuruyor ama gene bayağı ayaktayım yani, böyle iki büklüm değilim.
İçinde yürüyoruz resmen.
Böyle de kapısını rahat şekilde kapatıyorsunuz.
Jantlarımız kaç bizim?
Jantlarımız büyük ihtimal 16'dır ya.
Nerede yazıyor?
Bulayım hemen.
215 65 R16 aynen.
16. Aynen 16. Böyle bagaja geldiğimiz zaman şuraya basarak akü zayıf ya.
Kilitli mi? Anahtar isteyebilir yok. Anahtarla açılıyorum onun şeyi.
Aynen. Şimdi burada bir geri görüş kameramız var. Gösterebileceğimiz park sensörlerimiz var.
Park sensörü var.
Gayet güzel. Siyahı zaten efsane. Tam bir VIP.
VIP aynen.
Aynen. Şöyle son kez bir içini de dönüp videoyu bitirebiliriz. Arkadaşlar biz bu tarz videolar çekiyoruz. Eğer ilk defa izleyen arkadaşlar varsa kanala abone olurlarsa sevinirim. Eğer bir yanlışım, bir eksiğim, söylediğim bir şey, eksik bir şey varsa siz de bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Herkese keyifli sürüşler diliyorum. Kendinize iyi bakın.